Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve bu sefer babamla vs atıyoruz. Ve umarım iyi bir maç olur ve babamı tararım.
Team match, let's go.
Ve şimdi maç başladı arkadaşlar. Ben bir şuradan geçeyim yolumuza. Baba neredesin? Söyle, ben de sana söyleyeyim.
Konya yolundayım oğlum.
Valla ben de Amerika. Aramızda çok mesafe var. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir babama bakayım diyeceğim de. Lan baba oradan nereden çıktı?
The blue team has scored for the first time!
Hangi yer buradaydın? Ben de gözükmedin. Yoksa ben mi göremedim? What? Heh. Selam.
Target down!
Hatta kandırdın beni.
<laughs> Vay be.
Kandırdın beni.
O sen çok açıkta durma ya. Normalde sen pusuyorsun. Baba. O sen de şu profil değiştir ya. En kötü çıktığın fotoğrafı yapmışsın. Baba iddialaşak mı? Eğer ben... Dur ya, bir iddiamı söyleyeyim bir. Bırak. Arkadaşlar eğer ben kazanırsam en çirkin fotoğrafımı koymayacağım. Ama en kötü oynayışımı çekeceğim ve videoya atacağım. Çok kötü oynayacağım, videoyu YouTube'a atmaya çalışırım belki de. Belki de atmam artık. Pek emin değilim. Eğer babam her türlü ben kötü oluyorum ama. O zaman video atmam diyorum.
Kendin söylüyorsun, kendin yorumluyorsun oğlum.
Baba.
Heh.
Ben kazanırsam ne olsun?
Sen kazanırsan bir dahaki Royal Pass'in benden olsun.
Bir dahaki Raps'in benden mi? Ne alaka?
Ben alacağım sana.
Alacaksın bana Ralpes.
Hı.
Yalan atma. <laughs> Ne Yani alıyorsun ama ben pek inanmam gibi geliyor bana.
Allah Allah.
Ama neredesin ya? Ben seni ikide bir görmüyorum. Ta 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 o köprünün oradayım ya.
Ben de senin alanındayım. Seni arıyorum.
Baba ben seni arıyorum. Köprüdeyim hala.
Yalana bak, beni kandırıyor.
Kandırmıyorum.
Hani yoksun köprüde. Ceviz ya.
Pustu mu lan?
Pusmadım.
Beni keklemeye çalışıyorsun sanki.
Yok, keklemiyorum, köprüdeyim valla. Ortasındayım şu anda, senin bölgendeyim. Hop. Yoksun lan. Bak köprüden üçüncü kez geçiyor.
Konya yolundayım, Konya.
Konya yolundasın. Kafanı gördüm.
Çakal. Bırakaydın bari bir tane sıkaydın.
Ben öyle dedim de zaten ben hemen kesin orada olabilir dedim. Baba var ya, ben rapisimi 20 yaptım ha. O böcek fosili çanta süslemesi veriyor ya.
Evet.
Baba. Onu aldım ha. Şimdi az önce aldım. Videonun başında bir ödüllerimi alayım dedim.
Cover me! Kill!
Bitmedi ki.
Aa, kandırdı beni.
<laughs> Bir mermi vardı, onu kandırayım dedi. <laughs> Arkadaşlar bu arada istek atın, yorumda yazın. Yazabilirsiniz. Yani fikrinizi beklerim.
Reloading!
Yani yorumda yazın, senden oynamak istiyorum falan deyin. Beraber video çekeriz artık. Yapabilirsem. Belli olmaz, ben öyle direkt. Yapar yapmaz.
Nice shot!
Çakal nereden geçtin lan?
Maç yaptıran insan değil. Vah öyle deme. Lan! Konya yolundayım baba.
Cover me!
Yere yatmak yok lan.
Konya yolu biraz tırt.
Gördün mü?
Kill!
Benimkisi daha çabuk bas. Baba bak şöyle bir alışkanlık yap.
Bizon geliyor. Bizon geç doluyor biliyorsun.
He. Bu bizim bayağı silah ya. Hızlı sıkıyor ama ben pek kullanmıyorum.
Hiç iyi silah değil. Bir bizon iyi değil, bir AKM iyi değil.
Vallahi hakem o kadar da iyi değil ama yani eğer M4 bulamazsan yani AK iyi yani.
Ama seni öldürür. O AKM. AKM iyi silah olur.
Ama tepiyor yani, bayağı tepiyor.
Bırak.
Tepmese o kadar çok. Severek kullandığım silahtır yani.
Enemy down!
Bak ya gene
M4'ü bile arkada
Half of
yere yattı ya.
bırakıyorum.
the match is over, and the blue
Rüzgar olmasına rağmen.
Erkek gibi oyna lan.
team is in the lead.
Erkek gibi oynuyorum.
Yere yatmak yok.
E tamam, sen bilirsin. Ben de o zaman eğilir zıplarım. Baba o daha kötü. Haftanın neresindesin?
Nereden geliyorsun lan? Merdivenden mi geliyorsun, delikten mi? Gördüm ki.
Ay eğilmeyi unuttum.
Hı hı.
<laughs> Eğilmeyi unuttum. Şşş, Konya yolundasın baba. Ara sokaktasın. Ne diyorsun lan?
Ay yatıyordum. Alışkanlık.
Yere yatmak yok.
Alışkanlık ya. Sorry. Şimdi de.
Yatabilirsin, şaka yapıyorum.
Valla ben yine de yatmayacağım. Ben daha iyi bir taktik biliyorum.
Yatmazsan başına bela olurum oğlum. Ben sana söyleyeyim. Hayallerinle oynarım seni. Bu arada süre kalmadı ha. 3 dakika kaldı.
Oha bak buldum.
Oha, seni buldu.
Gördün mü baba?
Yo.
Havada yatıp indim. Bak şimdi. Dur bekle, bir sıkma. İyi şaka yaptım.
Şakalık yapma lan.
Ama var ya hakikaten bug oluyordu ha.
Başlatma şimdi bagına magına lan. Bak diye beni bağladın oyuna.
Oy! Neredesin?
Konya yolunda.
Bu Konya'yı bırak, kendine geç. Bence İvedik. Babam benim. What? Arkadaşlar gördünüz mü? Ben oraya kayıyordum. Bak yerden oradan şey oldum.
Ne oldu? Öldün işte. Üçkağıtçı. Ayak yapıyor bir de.
Ay yapmıyorum ki.
Kenya yolundasın. He, öyle Kenya'ya gönderirler adamı. Gördüm.
What? Ben daha sonra kapıdan zor geliyorum.
Kenya yolundayım.
Baba hile misin?
Kenya.
Hile dediğinden sonsuzluğa ya.
O yapma. M24 var. Tek atarım.
At. Ben fake atarım. Çok sade bir fake yani.
Aa, vurdum, niye düşmedin lan? Yanından mı geçtin?
Bana işlemedi ki.
Hiç mi?
Sesini bile duymadım.
Allah Allah. Kulağında rüzgarını da mı hissetmedin?
<laughs> Onu bile hissetmedim. Bir nefes sesini bile duymadım.
Neredesin?
Konya yolundayım. Baba o profil değiştir. Selam.
Aleykümselam.
Lan sen hangi arabanı geçtin?
Expired!
Uy.
Üş.
<laughs> Bak.
Bu sayılmaz ki.
He? Ne o? Neredesin ya? Seni mekanda arıyorum arıyorum yok.
Çarşambayı sel aldı biliyor musun?
He anladım. Sen götürüyor mu seni yoksa?
Getiriyor.
O zaman burada.
Hadi be.
Uy.
Lan.
Target down!
Lan yok.
<laughs> Elini hazır terlemişken
Expired!
ne? Baba yapmaya alış ya. Selam.
Killing spree for the blue team!
<laughs> Uy
The red team
Hayır ne abi?
5 combo 5.
doesn't have a lot of time left.
Lan can yok, can yok. Selamun aleyküm. Döndürere.
Yumruklu o zaman.
Ha?
Yumruklu o zaman.
Clear!
Böyle bir şey yok ya. M24'te kaldım.
Hayır gel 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 gel.
Bak gene ölmüyor.
<laughs> Lan lan gerçek mi?
Ya vurdum ölmüyorsun. Resmen, resmen hile yapıyorsun ya. Canım yok dur.
Cover me!
Hayır. <laughs> Ben de can yok.
Canım yok dur.
Reloading!
Hayır. Lan! Gel. Gel gel sıkıyorsun gel. Hop. Dosya kabarık baba. Dosyaya güvenme. Yoksa ölürsün.
Cover me!
Oo.
Lan.
Blue team victory.
Uy, ucu ucuna.
Süre bitti.
Mermi görmen lazımdı. Geçtiğini gördüm.
Kaç tane vurdum sana hem de ya.
Baba ezilmem ben ezerim.